Kanalımızın saygıdeğer takipçileri merhaba. İlginizi çekecek özel video ile karşınızdayız. Son zamanlarda boşanma davası ile gündemden düşmeyen karizmatik oyuncu Cenk Torun öyle bir uyarıda bulundu ki, herkesi şok etti. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Esaret dizisi ile almadığı ödül kalmayan başarılı oyuncu Cenk Torun, özel hayatında çok büyük sıkıntılar yaşamakta. Eşi Nevin Torun'un başlattığı boşanma sürecinde oldukça yıpranan Cenk Torun, kendi sosyal medya hesabında önemli uyarıda bulunarak ilgili kişilerin ayaklarını denk almasını istedi. Paylaşımda Cenk Bey boşanma zaten zor bir süreçken, gerçeğe aykırı yayımlar ya da ittihamlar nedeniyle son derece üzgün olduğunu vurguladı. İşim ile alakalı yaptığım paylaşımlar rol arkadaşım ve benimle ilgili iddialar asılsızdır. Yapılan itibarsızlaştırma çabaları, yalan haberler, video görüntüler her biri işim gereği yapılmıştır. Yapılan çirkin suçlamalara rağmen işini yapmaya devam edeceğini ve bu süreçte kendisine destek olan tüm sevenlerine teşekkürlerini bildirdi. Bizler bu zor süreçte Cenk Torun'a destek olmaya devam edeceğiz, umarız bu zorlu süreçte Allah Cenk Torun'a sabırlı olmasını nasip etsin. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.